Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Digiturk'te kanal sıralaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle ayarlara girelim. Buradan kanal yönetimi diyoruz. Burada gördüğünüz üzere parola diyor. Parola 4 tane 0 normalde. Eğer sizde başka şifre varsa ve siz bilmiyorsanız bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Orada sıfırlama nasıl yapılıyor gösteriyorum. 4 tane 0 girelim. Buradan kanalları düzenle ve kilitleye giriyoruz. Evet, deneme amaçlı birkaç tane taşıyalım hemen. Aşağılara inelim. İzlemediğim kanallardan. Mesela Radyo 1'i taşıyacağız. Buradan menü tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Kanalı götürüyoruz. 39'un yerine bırakalım. Burada OK'ye basacağız. Evet, şu an 39'a Radyo 1'i taşıdı. TRT2'yi de Radyo 1'in bir üstüne taşıyalım. Gene buradan TRT2'ye gelip menü tuşuna basıyoruz. 39'un yanına gelip OK'ye basıyoruz. Şu anda iki kanalımız da taşındı. Buradan çıkış tuşuna basacağız. Değişiklikleri kaydet diyoruz. Bakalım 40'ta TRT2 var mı? Buradan çıkalım şimdi. 40'a gelelim. Evet, Radyo 1 ve TRT2 gelmiş. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler.